Aa, hay Allah'ım, nereden bu kanalda kal dedim bu kadına ben? Ay sanki bilmiyorum Dudu'yu. Torunum yaşındaki kızları kıskandın da nereye gittin be kadın? Dudu! Dudu!
Kapa çeneni.
Yahu ne var bunda bu kadar kızacak? Gel gel lütfen kapat şu kanalı. Tamam, izlemeyeceğim.
Al. Daha yakından seyret. Hatta istiyorsan ekrandan çıkarayım o kızları, şatoya getireyim.
Yok, ben ekrana gireyim daha iyi. Söylediği lafa bak Allah aşkına.
Ben sana yapacağımı biliyorum ihtiyar çapkın. Anandan emdiğin sütü burnundan getireceğim.
Yahu moda kanalından bana ne, mankenlerden bana ne? Fonda eski Fransız şarkıları çalıyor diye kanal değiştirme dedim. Ben ne istedim, sen ne anladın?
Hadi oradan azgın teke. Fransız şarkıları çalmak istiyorum de, pikabı çalıştırayım. Sabaha kadar sana istemediğin kadar Fransız şarkısı dinleteyim. Ama bana yalan söyleme. Burnundan getireceğim senin.
Hay, hay Allah, bu sihirli aynanın kumandası da yok ki kanalı kapatayım. Kadın sen deli misin, divane misin? İn çabuk buraya gel. İki gözüm kör olsun, müzik kulağıma hoş geldi diye bırak bu kanal kalsın biraz demediysem Allah cezamı versin. Dudu, orada mısın? Terasta mısın? Çatıda mısın? Neredesin? Dudu! Dudu!
Sakın yanıma gelme. Gör bak seni nasıl süründüreceğim. Bu yaptığını yanına bırakmayacağım.
Aa, yetti artık ama. Şimdi Perihan'ı çağıracağım buraya, perili çelik olacağız. Hemen gidip çağırayım da bak görsen. Ay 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 kafam.
Hele bir dene.
Deneyeceğim ama gidemiyorum ki. Baksana demir parmaklıklar oldu karşımda. Hapishaneye döndü evimiz. Bir yere gidemiyorum. Çıkarın beni buradan. Ah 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 kolum. Ah. Ay az kalsın düşecektim. Ay, uçtum gene. Aa, pimpon topuna döndüm yahu. Nedir başıma gelenler? Ne yapıyorsun Dudu? Dudu? Bu kim?
Benim.
Nasıl senin?
Ay inanmıyorum. Ay inanılır gibi değil.
Benim. Beğenemedin mi cicim?
Çok beğendim cicim.
Aa, olacak iş değil. Daha bu sihirli aynanın aradığımız kişiyi göstermemesi vaki değil.
İşte ben de bunu diyorum. Bu işte bir tuhaflık var diyorum. Delireceğim. Kızımı bulamıyorum.
Hayır, şimdi düşünüyorum. Tanrı korusun. Başına bir fani tarafından kötü bir şey gelecek olsa sihirli güçleri var. Kurtulur gelir.
Nedense içimden bir ses yaşadığımız bu korkunç gecenin sorumlusunun Zeytin olduğunu söylüyor.
Bana da.
Tamam da Zeytin benim kızım. Onu sizler kadar ben de tanıyorum. Bu mümkün. Ama şu anda önemli olan ben kızımı bulmak zorundayım.
Acaba aramaya Dudu'dan mı başlasak?
Olabilir.
Olabilir.
Olabilir. Hadi.
Hadi gidelim.
Ben de kendime genç erkek arkadaş edinmezsem. Hı, bak şuraya yazıyorum. Sen kudurup hiçbir şey yapamadığınla kalacaksın.
Çabuk sil o yazdığın şeyi oradan.
Baba.
Bırak şimdi babayı, bak tanıştırayım. Yeni karım.
Ne?
İşte.
Yahu bu şatoda akıl almaz şeyleri kim yapar? Taci şatoda Dudu'dan habersiz genç ve güzel bir kadınla oturabilir mi? Ay niye hepiniz bu kadın da kim der gibi bakıyorsunuz?
Ha aklında o da var yani. Haberim olmasa şatoya genç kadın atacaksın.
Anne!
Dudu, bu ne hal?
Kardeşim.
Ne var halimde?
A, ay, normal misin yani?
Bazı şeyler oldu. beş yüz yıl gençleşmeye karar verdim.
Ay keşke bin beş yüz yıl olsaydı.
Ay bir bu eksikti.
Pes.
Nasılım ama? Senden bile genç görünüyorum değil mi Betüş?
Ay rezalet.
Ay bir dert bitmeden öteki başlıyor. Hiç seninle uğraşamayacağım Dudu.
Ha, ben de tam onu soracaktım. Ne işiniz var cümbür cemaat şatomda?
Zeytini arıyoruz. Bulamadık. Senden başlayalım dedik ama yanlış adres.
Olur mu canım, tam yerine geldiniz.
Ne demek zeytini bulamadık? Ha şu kadar peri bir küçük çocuğu bulamıyor musunuz yani? <laughs>